<chuckles>
Logomu koyamadım zaten. Abi eightborn 3. aşama başvuru ne zaman açılacak? Birçok kişi henüz yetişip alamamışken millet ikinci kez alıp tekrar başvurabilecek mi?
Yapan oldu, yakaladık yani, öyle kaçabileceğiniz bir sistem değil.
Ya evet. Ha bu arada Eightborn'a gelecek olursak.
Yolladım abi özelden.
Eightborn başvuruları ikinciyi bitirdik. Yani ikinci 200'lüğü bitirdik. Toplam 400 tane başvuru okundu. Kaç tane whitelist var emin değilim ama hedefimizin biraz altında. Başvurular güzel ama yeterli değil. Çok kötü başvurular da var. Yani kötüden kastım troll değil yani. Hiçbir şeyden haberi yok adamın. Kuralları bildiği ama hiç özen göstermeyen insanlar var. Kuralları bildiği belli ama tınlamıyor. Tek cümlelik şeyler. Sonra o tek cümlelikler tam tersi var.
Tam tersi de var abi mesela.
Bu kadar yazılar yazmış ama içi boş. Mesela bizim okuyup da ahan da işte budur lan dediğimiz 3 tane ya da 4 tane başvuru var. 10 üzerinden 10 olan ya 3 ya 4 kişi var bak. 15 kişinin tam puan verdiği. Açıp okuyayım istiyorsanız bir tanesini. Soruları
Bence hiç katmayalım abi.
8000 oldu.
Ya bence de abi.
niye amına koyup okuyalım.
Şey, ben özelden yolladım senin istediğin güzel başvuru tarzında iki tane.
Ya burada hazır okurken hani bu konu hakkında şeyi söyleyeceğim abi.
Birisi kız, birisi erkek.
Ya önemli olan, bizim istediğimiz en önemli şey bir insanın başvuruya özen göstermesi. Yani sadece atıyorum şu yanlış, bu yanlış, bu yanlış değil. Biz orada hani istediğimiz şeyi netçe belirttiğimiz için o yüzden karşıdan özen bekliyoruz mesela yani.
Ya mesela şunu algılayanlar var. Şunu diyor adam. Atıyorum bu drive-by kuralını mesela diyelim ki mıhlıyor. Bu drive-by kuralını çiğnemek olur diyor. Bunu yapamazsınız. Drive-by diyor işte bilmem kaç saniye sonrasında ortamdan uzaklaşmanız da gerçekleşir diyor. Noktayı vuruyor gidiyor. Abi istediğimiz cevap bu değil. Bunu 10 kişinin 10'u da cevap verebilir zaten. O soruların içinde trik...
Zaten CTRL-F atar yani.
Ha o soruların içerisinde trikler var. O soruların içerisinde yorumlamanızı istediğimiz opsiyonel durumlar var. Bunları şimdi hiç tınlamıyor adam. Dümdüz yazıyor, reddediliyor. Var ya çok kişi dönmedi de böyle bir iki kişi benim neden reddedildiğim bana uzun uzun açıklar mısınız falan diyenler oldu. Ha öyle bir mesaimiz yok. Yani biz herkese tek tek sıra sıra ne yazık ki cümle cümle hatalarını yazamayız. Özetleyip cevabını veriyoruz. Yetersiz başvuru diyoruz. Kural hatası diyoruz. Kural bilgi eksikliği diyoruz vesaire vesaire.
Özensiz diyoruz.
Özensiz diyoruz.
Yetersiz demiyoruz abi. Şey diyoruz. Yorumlarda sıkıntı var diyoruz. Özensiz diyoruz. Bir de kurallarında sıkıntı varsa kurallarda sıkıntı var diyoruz.
Yani Türkçe kurallarına bile, Türkçe kullanımına bile çok bakıyoruz arkadaşlar. Her şey içinde.
Mesela biz bir şeye dikkat ettik abi. Dediğimiz hani şeyi istiyoruz mesela. Hani o o kadar etkilemiyor ama şimdi ben mesela bir yere başvurmak için hani bu kadar hani gece saatini bekleyip belli bir ödeme yapsam hani yazdığım metni bir daha bir okurum.
Dur ya. Bak mesela dur.
Hani o kadar çok kelimeler yanlış falan filan ama açmasam mı abi?
Ben şimdi ya aç ya, bir şey olmaz oğlum.
İsimleri gizledim ben.
Ama soru ve cevapları şey olacak. Neyse değiştireceğiz artık.
Ya tamam, soru değiştireceğiz. Zaten artık bu sorular reset. Bu sorular gitti artık. Bu saatten sonra açılacak olan başvurularda bu sorular olmayacak. 400 kişiye zaten bu soruları sorduk. Çünkü bir üçüncüsünü yaparsak bu soruların artık yayıldığını düşünerek cevaplanacağını varsayacağız. Bu sebeple de dokunmuyoruz. Şimdi bak. Şu bir başvuru örneği. Bunu Greb'e ayırttırdım. Biz bunu okurken dedik ki işte başvuru böyle olmalı. Hem cevapların hepsi doğru. Bütün yeni kurallar çok güzel analiz edilmiş. Hem de cümle cümle her şey efsane. Özen göstermiş. Mesela oyun içerisinde arkadaşlarınız ile sahilde sohbet ederken yanınıza bir kişi geldi. Bu kişi, hepsini okumayacağım. Sadece girişi söylüyorum. Bu kişi arkadaşlarınızı tanımadığı halde sorgusuz sualsiz sistemsel olarak öldürdü ve devamında sizin tarafınızdan sistemsel olarak öldürüldü. Kişi hastaneye kaldırıldıktan sonra 10 dakika geçince götürüldüğü hastaneden gelip tekrar saldırdı ve sizi sistemsel olarak öldürdü. Hikayede yanlış yapılan şeyler var ise açıklayarak düzeltin ve devamında ne yapacağınızı anlatın. Bakın bu tek cümleyle cevaplanabilecek bir soru değil. Bu cevap bile aslında kısa duruyor ama çok doğru ve çok güzel bir cevap olduğu için yeterli oluyor. Yani bunların net bir kuralı yok. Okuduğun zaman cevabını tatmin olman lazım. Şimdi öncelikle beni ve arkadaşlarımı tanımadan ve sebepsiz bir şekilde cevabına geldim şu an. Ve sebepsiz bir şekilde rol yapmayarak bıçakladığı için bu kişi RDM kuralını ihlal etmiştir. Ayrıca bu kişi yaralandıktan sonra belli bir süre kendine gelme ve iyileşme rolü yapmak zorundadır. Şimdi parantez açıyorum burada. Sorgusuz sualsiz biri birini öldürebilir. Ama sebepsiz yere öldüremez. O DM'e giriyor. O olmaz, o RDM olur. Bak ne demiş? Sebepsiz bir şekilde rol yapmayarak bıçakladığı için. Yani orada gelip bıçağı direkt takması duruma göre, yani bir eğer spy'sa veya biri tarafından tutulmuş bir seri katilse falan buna yapılacak bir şey yok. Ama onun öncesinde bir taban rolünün ne oluyor oğlum? Chat bambaşka bir dünyada amına koyayım. Kim geldi herkes SA'ya bağladı?
Ben göremedim.
Ha. Ben de göremedim.
Neyse. Ayrıca bu kişi yaralandıktan sonra belli bir süre kendine gelme ve iyileşme rolü yapmak zorundadır. Bu kurala uymayarak sistemsel olarak tedavi olur olmaz direkt bana karşı saldırıya geçmesi Revenge RP kuralını ihlal eder. Bak tertemiz. Aynı zamanda gerçek hayatımızda hiçbir sebep olmadan tanımadığımız insanlara saldırmayız. Yani psikopat değilsen doğru. Bu kişi gereksiz ve saçma bir şekilde insanlara saldırdığı için Retarded RP'ye de yapmış olur. Böyle bir olay yaşarsam karşı taraf birçok rol hatası yapmış olsa da ben hataya hata ile cevap vermem ve rolüme devam ederim. Bakın bunlar yorumlamalar işte. Ben hataya hata ile cevap vermem demesi bile orada önemli bir şey. Bu kişinin karakteristik yapısını bize hemen şey yapıyor. Söyle adını. Yansıtıyor yani. Bu adam böyle bir adam diyoruz. Böyle bir olay yaşarsam karşı taraf birçok rol hatası yapmış olsa da ben hataya hatayla cevap vermem ve rolüme devam ederim. Öncelikle yaralandığım için hastaneye kaldırılmayı ve tedavi olmayı beklerim. Daha sonra arkadaşlarımın durumunu kontrol eder ve polise gerekli ifadeyi veririm. Olayla alakalı tüm roller bittikten sonra yetkililere gerekli olan bilgilendirmeyi yapmak için forum üzerinden şikayet oluştururum. Tertemiz.
Abi bak şimdi şöyle de olabilirdi. İki başvuru arasındaki farkı söyleyeceğim. Bu başvuru şu şekilde de yazılabilirdi. Burada RDM, Revenge RP ve Retarded RP ihlali var deyip öncelikle yaralandığım için hastaneye kaldırma diye devam da edebilirdi. Ama o öncesinde yaptığı yorumlama aslında burada RP kazandıran.
Evet. Yani neyim?
Ya şeyi de çok yapan vardı mesela. Atıyorum diyor ki RDM, Revenge Kill ve işte Retarded RP var diyor. Bundan sonra rolümü hiç bozmadan devam eder. Ardından forumda şikayetimi oluştururum. Yani direkt mesela böyle cevap veren çok vardı
Aynen. Bu da çok yani.
Evet.
mesela.
Ya onlara şey geliyor işte o. Tamam işte doğru cevap verdim nokta. Bizim istediğimiz bu değil ne yazık ki ama olsun. Yani en azından bütün başvuranların emeğine sağlık. Güzel başvurular sonuçta özen gösteriyorlar. Biz bu başvuruları çok kel alaka bir saatte duyurmadan açıyoruz. Ve insanlar bunun başında emek sarf ediyor, nöbet tutuyor. Ben gerçi orada bir küçük müdahalelerde bulunuyorum. Diyorum ki işte bu aralar beklemeyin diyorum falan filan. Gecenin üçlerinde beşlerinde başvuruyu açıyoruz ve 3,5 dakika içerisinde bitiyor. 200 tane stok doluyor bir anda. Bu sebepten ötürü de emeğinize sağlık, hevesinize sağlık. Bunlar daha iyi yerlere geleceğin habercisidir bir şeylerin. Ama pes etmeyin. Mutlaka ve mutlaka bir yerden yakalayacaksınızdır. Totalde kaç kişi kabul ettiniz? Ya onları güncel durum ne bilmiyorum ama biz puanlama sistemi üzerine gidiyoruz. Yani sıfırdan 10 puana kadar bütün ekip başvuruları bir kişiyi oturup tek tek analiz ediyor, yorumluyor, aralarında tartışıyor ve puanlama yapıyor.
0'dan 5'e kadar zaten direkt red veriyoruz açıklamalarıyla. 6 o kadar ara bir şey ki hem gelecek vaat edebilir ama etmeyebilir. Arada kalıyoruz. 7 hatalarını düzeltebiliriz ve RP'ye kazandırabiliriz diyoruz. 8, 9, 10 genelde kabul oluyor. Ufak tefek hatalar oluyor onlarda. Ama dediğim gibi 10 üzerinden 10 puan alan 4 kişi ya da 3 kişi var. Yeni evin hayırlı olsun kral. Eyvallah arkadaşlar, teşekkür ederim.
Bir de o konuda titiz davrandık yani 10 eşittir 0 hata demek değil, tam daha da üstüne 0 hata artı etkileyici yorumlar demek yani.
Evet.
Şaşırtan kişiler 10. 10 bayağı zordu, o yüzden az yani.
Başvurular ücretli olmasına rağmen troll başvurular geliyor mu? Hayır. Herkes çok elit. Yani iyi ki bu sistemi yapmışız. Keşke daha önceden yapsaydık. Sistem çok güzel işliyor.
Hı.
Orada biriken para zaten biliyorsunuz. Yani ihtiyaç sahiplerine bizzat kendi elimle, kendi ya da kimler gelmek istiyorsa hep beraber yapılacak. Tertemiz yani. Hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. Hem söyle.
Şey belirtebilirsen iyi olur abi.
Ne?
Başvurusunu bitiren insanlar sorularla ilgili nelerde zorluklar yaşadığını ya da işte ne olduğunu belirtmek için böyle kaynaşmaya çalışıyorlar. Fakat o başka insanların başvurmasında tiyolar oluşturuyor. Onu yasakladık biz.
Evet.
Çok dikkat etmiyorlar ama. Onu da belirtebilirsin.
Forumdan da kaldırdık bu arada.
Evet, bir de başvurunuzla ilgili neden reddedildiği veya neden ne olduğu ile ilgili forumda başlık açmayın arkadaşlar. Bunları hep öncesinde söyledik. Benimkisi neden reddedildi, cart oldu, çurt oldu gibi şeyler açmayın. Onlar kafa dağıtıyor. Bir de başkalarına da şey oluyor, fikir oluyor. Reddedilsen reddedildin abi, sal. Evet. Eightborn'la ilgili başka anlatacağımız bir şey yok. Eightborn'un zaten şeyi gelecek. Duyurusu gelecek. Başvurular bitecek. Bir küçük daha bir açacağız. Ama başvurular bitmeyecek. Biz sunucu açıkken de her hafta düzenli olarak belki 20 slot, belki 10 slot, belki 50 slot sürekli düzenli olarak başvuru açacağız. Küçük küçük. Gene random bir anda. 20'li, 15'li, 50'li. Böyle böyle gidiyor. Donate okumuyorsun biliyorum. Atmayın şu an. Çünkü donate'leri göremiyorum. Donate'leri kaldırayım mı ben ya? Şu donate işini bir çözüm bulalım ben. Ben de ona rahatsız oluyorum yani. Adam donate atıyor ve okuyamıyorum.
Reis selamlar. Önceki çekilişe katılım ama hesap açmış ama girmeye çalıştım. Hata veriyor. Bu nasıl çözebilirim? Discord'dan yardımcı olurlar dostum. Emre Tuna hediye.
Hediye.
Çekiliş demiyoruz artık.
<laughs>
Emre Tuna 5 lira demiş. Abi 3 gün çalıştım. Başvurumu attım ve usulsüz başvuru diyerek red verdiler bana. Başvurumda ne usulsüzlük var nasıl öğrenirim? 3 günüm verdiğim başvurum çalıntı denilmesi üzdü. Bilmiyorum yani.
Cevabı var, istersen verebilirim yayındayken.
Cevabı var, verebiliriz abi istiyorsan.
O arkadaş hatırlıyor.
Tamam ver abi cevabını. Ver Emre Tuna.
Arkadaş kendisine yollamamıza gerek yok. Elimizdeki SS'lerin ne SS'i olduğunu biliyordur öncelikle. Başvuruya dolayısıyla direkt olarak zaten o gözle bakmak zorundayız. İkincisi zaten yeterli başvuru değildi. Üçüncüsü tüm bunların üstüne hani daha doğru bir dille sormak yerine o söylemlerini yaptıktan sonra hiç kusura bakma hiç şansın yok.
Ne o ya? Bir dakika ne söyle?
Sana yollayalım abi.
Çocuklarınızdan çıksın umarım tarzı bir söylemde bulunmuş arkadaş.
Çocuklarımızdan çıksın demiş.
Eyvallah kardeşim, evet.
Oğlum
Senin de kopyan çocuklarından çıksın o zaman, kusura bakma.
yok dur dur. Öyle o arkadaşa söylüyorum.
Ya şey yapma da.
Öyle beddualar okumayın. Arkadaşlar beddua döner dolaşır götünüzde patlar. Hiç gerek yok. Aptal aptal şeyler bunlar. Oyundur, moyundur bilmem nedir. Böyle şeylerde bir şeyiniz olmadı diye veya reddedildi diye hele ki çocuklarınızdan çıksın gibi böyle salak saçma beddualar okumayın. Karşı tarafa hiçbir şey olmaz. Ama iki yakanız bir araya gelmez aman diyeyim. Bu da hep benim anneannemin lafıdır yani.
Hayır bir de bir şey diyeceğim.
Beddua okumayın kimseye arkadaşlar. Heh.
Haklı olsa da okusa bir şey demeyeceğim. Haklı da değil ki adam.
Ya öyledir. Ya gene zaten bu cümleyi kurabilen adam hak haksızlık falan üzerine çok konuşmayacaksın onunla. O her zaman ya bak şimdi ben de bilmiyordum bu arkadaşı. Abi 3 gün çalıştım. İşte öyle bir yazıyorsun ki hani sanki seni mağdur etmişler gibi. Ama ben bilmiyorum ki sen bizimkilere ya da bana veya bizim ekibe çocuklarınızdan çıksın demişsin. Üstelik o başvurundaki yaptığın şey çocukların hayatını kurtaracak. Allah sana akıl fikir versin kardeşim. İyi ki de reddedilmişsin. Yüksek ihtimal bizim server'a girseydin 2 gün sonra ben seni banlardım zaten. Böyle bir karaktersen ortaya çıkar çünkü. Vizor 3 liramış Tukan abi. Yeni evine en yakın zamanda alışman ve daha mutlu olman dileğiyle. Geçen yayında rap sanmadığın rap parçamı öylece kaldım dinlediğin için çok teşekkür ederim. Eyvallah kardeşim. Ya bin bir türlü insan var arkadaşlar. Biz bu işin içindeyiz. Sürekli bunlarla karşılaşıyoruz. Dediğim gibi yani sonu yok. Yani ben başvurular, eightborn başvuruları yardıma muhtaç insanlara kuruşu kuruşuna gidecek diyorum. <laughs> Diye yazan bir tip oluyor altına mesela. Ya bu tarz model insanlar var. Hayatımızın her noktasında var. Bu mahallede de var, bu şehirde de var, bu ülkede de var, bu dünyada da var. Kanunu bu. Hayatın kanunu bu. Siz onlardan biri olmayın. Yeterli. <clears throat> Paşaren 3 lira yollamış. Abi yollayın demiştin. Ne ya? Lan dur ne oluyor?
Of anne ya sana mı soracağım? Mark anne öyle denir mi piç? <laughs> Tamam lan bokunu çıkarmayın. Evet, kimseyi zorlamıyoruz. Kimseyi iteklemiyoruz. Defalarca söyledik. Yani demek ki biz şey yapsak ne olurdu kim bilir. Arkadaşlar yani başka serverlar gibi gelir elde etmeye yönelik ki hakkıdır, insanlar yapabilir bunu, emek veriyor. Biz öyle yapsak kim bilir neler yapacaklar. Ya resmen açık kovalıyor insanlar ya. Onu fark ediyorum. Bu arkadaş için söylemiyorum ama genel olarak piyasada bir açık kovalama arzusu var arkadaşlar. Onu çok net görüyorum. Açığını